Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, şu an neredeyiz?
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Bir önceki video çektiğimiz yerdeyiz. Yani Semerkant Çay Ocağı'ndayız. Kocaeli, Başiskele, Karşıyaka, Semerkant Çay Ocağı'ndayız.
Evet.
Çok sevdiğim, çok değer verdiğim güzel bir emiceme denk geldim. Yani ölümlü, fani bir alemde yaşıyoruz. İstedik ki hatıra olarak bir videomuz kalsın. Ümmeti Muhammed'e güzel mesajlar verecek. Çünkü kendisi eski toprak, eski tarihtir. Bir kendisine soralım bakalım, bir tanıyalım kimmiş. Evet dedeciğim, kimsin sen?
Ben ismim Bayram Ali İbar.
İsmini söyle de.
Rize'den 30 sene evvel geldik, 34 sene evvel geldik. Başiskele'de oturuyoruz.
İyi yaptın. Şimdi bizi seyreden kardeşlerimiz olacak, akrabaların olacak, sofiler olacak. Şimdi onlara vereceğin güzel mesajlar vardı. Sen şimdi eski topraksın. Bir anlat da. Şimdi sen eskiden gördüğün, gençliğinde, çocukluğunda görmüş olduğun güzelliği şu çağda, şu Z kuşağında gençleri göremiyorsun değil mi?
Evet, zayıfladık da. Zayıf.
Ne diyorsun?
Gençlerimiz çok zayıfladı. Ama iyileri de var Allah'a şükür, elhamdülillah.
Çayır'ın neresindendin?
Rize Kalkandere Yolbaşı Köyü.
Rize Kalkandere'den miydin sen?
Evet, Rize Kalkandere Yolbaşı Köyü.
Hay maşallah. Yolbaşı köyündesin.
Yolbaşı Köyü'nden, evet.
Şimdi bizim bu gençlerimiz bu kadar teknolojinin peşine giderken dini değerlerden uzak, inandığı Allah'a karşı kulluğunda eksik olunca bunu telafisi nasıl olması gerekiyor Ali Bayram Ali Emice?
Telafisi hem okuyacak, hem namazını kılacak, hem büyüklere saygılı olacak, küçükleri sevecek, edepli olacak, sokağa yeme içme yapıp da yerlere bir şey atmayacak, çok terbiyeli olacak.
He. He. İnşallah. He.
Biz bunları istiyoruz.
Allah razı olsun. Ve aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Güle güle.
Biz bunları istiyoruz.
Allah razı olsun.
Yani sokağa yiyip de genç insan yere bir şey attığı zaman çok edepsizliktir.
Doğru diyorsun. Peki sizin gençliğinizde, çocukluğunuzda büyüklerinize karşı saygı, küçüklerinize karşı sevgi, muhabbetten biraz bahseder misin?
Ya çok ilerideydi o zaman da gide gide zayıflıyor ama bu tarikat-ı Aliye'de olup da büyüklerin yanında olan gençler gene de edepte zirvededir elhamdülillah. İyidirler, iyidirler.
Elhamdülillah.
Tarikat, tasavvuf edepin şeyidir, menbaıdır.
Elhamdülillah.
Sünnetin menbaıdır.
Elhamdülillah.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izindeki gitmenin menbaıdır.
Elhamdülillah.
Tarikat-ı Aliye budur.
Huzur burada değil mi?
Burada. Tarikat-ı Aliye, tasavvuf böyle böyle bir mübarek bir yerdir.
Elhamdülillah. Kardeşlerim,
Bazıları bunu anlamıyor. Anlamadığı gibi de lap lup konuşuyor. İleri geri konuşuyor. İleri geri, <clears throat> ya bilmeden ileri geri konuşmak hiç iyi bir şey değil.
bilmiyor ki. Demek ki bir şey araştıracaksın arkadaşlar.
Tabii.
Öyle araştırma, ön yargı yapmayacaksın. Yani.
Tabii.
Çünkü şer gördüğün hayır çıkabilir, hayır gördüğün şer çıkabilir. Bunu en iyi bilen Cenab-ı Rabbül Alemin'dir. Madem ki yani bu tür muhabbetler kulağına geliyor, gel kardeşim yerine incele, bak, gör. Ondan sonra bak bakalım bize hak verecek misin, vermeyecek misin, değil mi dedi.
Tabii. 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 Tabii.
Biz geliyoruz, gidiyoruz. Yani biz burada zarar görsek bizim burada ne işimiz var ki? Değil mi Bayram Ali Emice?
Tabii. Tabii.
Elhamdülillah biz burada bu kapılarda hayat bulduk. Bu tasavvuf yolunda nefes aldık. Elhamdülillah Rabbimin izniyle, lütfüyle, keremiyle. Yani Bayram Ali Emice Allah ondan razı olsun. Bu kapıya çok hizmetleri oldu.
Bak ömrünü bu yollarda harcadı. Örnek bir kişilik, örnek bir Müslüman kişiliğini sergiledi. Çok hizmetleri oldu, kulağımıza geldi elhamdülillah. Birçoğunu da saklı. Niye? Allah'la kul arasında sır olması gerekiyor. Allah ondan razı olsun. Doğru olan da odur zaten. Cenab-ı Allah ne diyor? Kulum aramızdaki yaşantı aramızda kalsın istiyor. Şimdi Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu o güzelliği kendisi Allah sana lütfetmiş. Ne yapmış? Gelmiş bu kapıda bulmuş, o güzellikten çıkmıyor. Elhamdülillah. Örnek bir kişilik, örnek bir davranış. Bizi buradan gerek yurt içinden gerek yurt dışından seyreden kardeşlerimiz, canlarımız, ciğerimiz. Bayram Ali Emice'ye kulak verelim. Hadi bana inanmayırsanız da Bayram Emice'ye de mi inanmayın? Yaş kaç Bayram Emice? <laughs> Bayram Ali Emice kaç yaşında oldu?
Hicri'ye göre 74.
Normal bizim şeye göre kaç?
72.
72 yaşında. Hangi ara 72 yaşında oldun sen ya?
He?
Hangi ara 72 yaşında oldun ya?
Bilmem.
Daha dün ufacık bir şeydin ya. He Ali Emice, Bayram Ali Emice. Allah razı olsun Bayram Emice. Hakkını helal et.
Allah razı olsun.
Seni Allah için seviyoruz.
Tüm arkadaşlara, dinleyen arkadaşlara selam ve hürmetlerimi iletirim, yollarım inşallah.
İnşallah. Peki Bayram Ali amca bir şey diyeceğim. Bizim Beşir Derneğimiz var.
Evet.
Beşir Derneğimizin faaliyetleri hakkında bir ufak bilgi verebilir misin kardeşlerimize? Çok güzel hizmetler var mesela Beşir Derneğimizin.
Beşir Derneği dünyanın her tarafında da, her tarafında faaliyet gösteriyor.
Elhamdülillah.
Her tarafında. Dış ülkelerde, içte, Suriye'de, bilhassa Afrika'da, Suriye, ben her tarafta.
Afrika'da değil mi? Bangladeş'te olsun. Su kuyular hizmetleri var değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Elhamdülillah. Kardeşlerim aslında biz anlatıyoruz ama siz Beşir Derneği sayfasına girin. Oradaki faaliyetleri görsünler değil mi Bayram Ali amca?
Girsinler orada. Orada girsinler, tıklasınlar. 10 kuruş da yatıracaksa tak diye banka numaraları bellidir. Oradan yatırsınlar. Ama su kuyusu, ama efendim dış ülkelerdeki fakirlere, ama Kur'an-ı Kerim ulaştırılıyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Mesela
Pekala bizi seyreden talebelerimiz var. Bu ortamlarda, medreselerde okuyan talebelerimiz var. Kolay değil ilim tahsil etmek. Onun kendi yaşıtları dışarıda gezerken, dolaşırken onlar, Allah onlara razı olsun, İslam dini için kendi gençliğini feda ediyorlar. Onlar da bizi seyrediyordur. İlla ki bu video önlerine gelecektir. Onlara teselli amaçlı, işte onlara yani onlara güç katacak amaçlı söylemek istediğim bir düşüncem var mı Bayram Ali amca?
Allah mübarek etsin ilimlerini. Her iki dünyada işlerini hayır eylesin inşallah Rabbul Alemin.
Amin. Amin.
Onlar zaten dini bilmeden yaşayamazsın ki. Onlar bize dini öğretiyorlar.
Kesinlikle.
Öğretecekler inşallah alimler, mollalar.
Onlar seçilmiş o zaman değil mi? Cenab-ı Allah seçmiş onları da.
Şimdi molla herkes tanımıyor. Molla dediğin
Evet.
Sigarayla girdim alın.
ilimin menbaının yeridir molla.
Evet, evet doğru diyorsunuz.
Anladın mı?
Anlıyorum.
İlimin menbaının yeridir.
Doğrudur, doğrudur. Allah sizden razı olsun Bayram Ali Emice. Evet öğrenciler, talebeler, Allah sizden razı olsun.
Molla dediğin dört efendim kuş, Tarikat değil de.
Kuşakta mı? 4 halifeden bahsediyoruz.
4.
4'te kaldık. Şimdi geçelim mollaların yapmış olduğu hizmetler. Mollaların yapmış olduğu hizmetleri görüyoruz arkadaşlar. Allah razı olsun, talebe yetiştiriyorlar. İslam dinini önderlik yapıyorlar. Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin irşadında görev yapıyorlar ve yaptıkları görevi de seve seve yapıyorlar. İnanın çay ocaklarına gelip biz sofilere, biz müritlere geliyorlar. Hizmet ediyorlar. Sorunlarımıza ortak oluyorlar. Sorunlarımıza çare bulmak için ellerine gelen bütün gücü gayreti gösteriyorlar.
Evet. Evet.
Örnek kişilik, örnek bir davranış sergiliyorlar. Yani aslında mollalığı biz daha önceden düşündüğümüzden bir hoca, bir alim gibi düşünüyorduk ama yani mollalığı görünce, mollalık yapan kardeşlerimizin bize ilgi alakası görünce inanın işin içine girdiğimiz zaman gerçekten huzur ve refah buluyorsun. Ya kendi insanın öz yeri geldi anne babası veya kardeşi veya akrabası veya eşi o şekilde ilgi hizmet göstermiyor ya. Değil mi Bayram Ali Emice?
Evet, evet, evet.
Allah sayılarını artırsın inşallah.
Amin inşallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Amin.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Bir şey sormak istiyorum. Birkaç videoda sordum Bayram Ali Emice.
Buyur bakalım.
Bilmiyorum, bakayım bir şey söyleyebileceğim misin, söyleyemeyeceğim misin? Diyelim ki bu video döndü, döndü, <laughs> döndü, dolaştı. Gavsımızın önüne bir şekilde geldi. Şu an seyrettiğini düşünerek bana söylemek istediğin, içinde ukde olan bir duygun, düşüncen var mı? Olur ya, Allah'ın için akıl sır ermez, bir şekilde ulaşır. Söylemek istediğin bir şey varsa söyle buradan kanal aracılığıyla.
Büyüğümüzdür da büyüğümüzdür. 40, 30, 40 seneden beri büyüğümüzdür. Büyüğümüzün daha öncesi vardı mesela Sultan Hazretleri.
Hı hı.
Onun zamanından tanıyoruz yani mübareğimizi.
<laughs> Ya şimdi Bayram Ali Emice <laughs> zamanın kutbu olduğu için, zamanın gavsı olduğu için inanın bana ismi bile geçtiği zaman insan utku duruyor, konuşamıyor ya.
Tabii, tabii. Onu insan tanıyoruz. Tabii, tabii.
Gerçekten bu büyük bir hikmet, ilahi hikmettir ya. Evet kardeşlerim, videomu sonlandırıyorum. Allah razı olsun, Bayram Ali Emice hemşerimizdir. Bu kapıda örnek bir insandır. Sağ olsun bize örnek olmuştur. Ve şimdi ne yapıyoruz? Video sonlandırmadan önce ne diyoruz? Fani Alemde Olunca kanalını ne yapsınlar? Takip etsinler mi?
Evet.
Kardeşim takip edin. Siz de bu hizmete ortak olun. Zor bir şey değil. O yüzden üzmeyin kendinizi. Değmez. Değil mi Bayram Ali Emice?
Evet. Evet.
Hakkını helal et Bayram Ali Emice.
Allah selamet versin Recep.
Allah razı olsun.
Sana da hayırlı ömürler, hayırlı işler, hayırlı
Amin. Yollar nasip.
vazifeler, yollar nasip eder inşallah.
Amin. Hep beraber.
Hepimize de sana da inşallah.
Bir şey değil mi kardeşim? Benim öz dedem bu şekilde bana dua etmez. Ha. Açık ben söyleyeyim yani. İşte din kardeşliği, İslam kardeşliği böyle bir şey kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu gerçekten İzzeti Celal'inde, İzzetinde, dergahında gerçek kardeşliğin din kardeşi olduğunun söylemesinin alametini bu kadar yakına hissediyorum. Yani diyorum ya, normal senin deden, zahiri deden bu şekilde dua etmez ama din kardeşin candan ve yürekten dua eder. O yüzden Bayram Ali Emice, seni sırf Allah rızası için seviyorum.
Biz de öyle sizi seviyoruz. Allah rızası için.
Allah razı olsun. Sevgine de şahidiz. O hizmeti de yaptığına şahidiz.
Tüm dinleyenlere, arkadaşlara selam ve hürmetlerimi, sevgilerimi iletiriz inşallah.
Semerkant Çay Ocaklarına girebilirsiniz.
Bütün ümmeti Muhammed kapılar açıktır. Buyurun çayımızı içebilirsiniz kardeşim. Buradan İzmit, Başiskele, Karşıyaka, Semerkant Çay Ocağı'ndan sevgiler, saygılar sunuyoruz.
Dünyanın iki yerinde Semerkant hizmeti yoktur. Bir tanesi Ermenistan, bir tanesi de İsrail.
İsrail.
Dünyanın her tarafında, kutuplarda bile, Avrupa'nın her yerinde Semerkant'ın temsilciliği var, hizmetleri var.
Bütün ülkelerde varmış. Elhamdülillah.
İki yerde yok işte. Ermenistan, İsrail.
Evet.
İnşallah onlar da zamanla olacaktır.
Ya bu kadar çoğunluğun olduğuna göre onlar da fazla bir zamana kalmamıştır.
Şimdi Ermenistan'a da girdik, oraya da olacak inşallah yakında.
Elhamdülillah. Allah'ın izniyle.
Bir kalıyor İsrail.
Yani Semerkant deyince Allah'ın rahmeti demektir, değil mi? Öyle biliyoruz Bayram Ali amca. Oldu kardeşlerim, muhabbet muhabbeti açıyor, konu konuyu açıyor. Çünkü bizim de kendimize göre hesaplarımız var. Bayram Ali amcanın hesapları var. Allah sizden razı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Büyüklerimizin ellerini öpüyorum, küçüklerimin gözlerini öpüyorum. Hayırla kalın inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Allah.